Herkese merhaba arkadaşlar. Bu ders videosunda bir cümledeki kaç tane sesli harf var bunu bulan programı yazacağız. Arkadaşlar, öncelikle şunu ifade edeyim. Çözeceğim en kolay sorular arasında olacak. Advanced C programlama kursundayız. Merak etmeyin, soruların dozajı bir bir artacak ve siz de umut ediyorum ki bu zorluğu hissedeceksiniz. O yüzden not ediyorum buraya. Bu çözeceğim en basit sorular arasında olacak arkadaşlar. Şimdi bu soruyu sizin çözümünüz benimkinden farklı olabilir veya aynı olabilir. Lütfen farklıysa izlemenizi öneririm. Nasıl çözdüğümü bakmanızı öneririm. Çünkü iki farklı yöntemle çözeceğim ve e, bu bakış açıları size daha başka problemlerde, gerçek hayatta veya bu tarz iş mülakatlarında veya bu tarz sorularda size farklı bir bakış açısı kazandıracaktır. İlk bakış açısı lookup table kullanarak ben bu sesli harfleri bir lookup table'da tutacağım. Sonra yazıyı dolaşacağım. Var mı yok mu? Varsa bir arttıracağım. Lookup table'ı çözüm. İkinci yol ise daha farklı bir bakış açısı. Ben ikinci yolda bir ilk olarak çözeyim. Bakın burada int diye bir parametre ile oluşturayım. Geri dönüş değeri mekanizmasıyla versin bana. Bu arada Türkçe e, sesli harfleri kullanmayın arkadaşlar. Çünkü buradaki encoding type farklı. Int number of vowel dedim. Ve fonksiyonun prototip bildirim bu dedim. Nasıl yani Samet, sen burada bir const char yıldız diyerek bir yazı alman lazım değil mi? Salt okuma amaçlı alacağından dolayı const demen lazım. Evet, o şekilde de yapabilirdim ama ben daha farklı bir bakış açısıyla yapmak istiyorum. Şimdi bakın, number of vowel dedim. Burada ne yapacağız? Ben o zaman Samet sen scanf ve e, bizim emektar gets fonksiyonu vardı. String gets diye isimlendirildik sanırım profesyonel C programlamada. O zaman gets de mi alacaksın Samet? Scanf kullanmayacaksan. Scanf kullanmayacağım, gets de kullanmayacağım. O zaman Samet nasıl alacaksın? Şu şekilde alacağım arkadaşlar. O zaman tek yöntem kalıyor değil mi? Getchar'la okumam lazım. Tamam. Karakter karakter okuyacağım. Ve kullanıcı mesela şöyle bir sayı e, yazı girdiğinde Samet diye Enter'a bastığında sonunda bir new line var değil mi? New line karakterini görene kadar okuyacağım arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. Önümüzdeki e, önümüzdeki sorulardan birisinde tehlikeli bir soru var. E, bu o şekilde yapacaksınız. Aklınızda bulunsun. O, bu, o soruda burayı hatırlayın arkadaşlar. Yazı sonunda new line, yani bir kullanıcı bir, bir şey girdiğinde Enter'a bastığında sonunda new line var.
Arkadaşlar, oraya kadar okumam lazım. Tamam. O zaman ve okuyacağım. Şöyle int ch diyeyim. Getchar'la okuyorum. Tamam. Buraya atıyorum ve new line'ı görene kadar okuyorum, değil mi? While tamam. Bu new line karakteri olmayana kadar oku diyorum. Ve burada ne yapacağım? Eğer sesli harfler varsa bir tane e, counter tutacağım ve bu counter'ı arttıracağım, değil mi? Tamam. Int counter diyorum. Vowel counter da diyebilirsiniz. Tamam. Vowel counter dedim. Ardından şöyle yapıyorum. Ne yapmam lazım? Burada okuyorum da ben. Okuduktan sonra bakmam lazım, değil mi? Karakter karakter okuyorum. O zaman karakter karakter bakacağım döngüde. S sesli mi değil mi? A sesli mi değil mi? M sesli mi değil mi? Diye bakmam lazım, değil mi? Tamam. Sesli harfleri biliyoruz. O zaman diyeceğiz ki eğer bunlarsa bu bizim counter'ı bir arttır diyeceğiz. Değilse bir şey yapmayacağız. O zaman diyorum ki switch case kullanmak için oldukça güzel bir yer, değil mi? Switch case. Ben switch durumuna şöyle yazayım. Ee, ne yapacağım? Karaktere bakacağım. C H. Büyük küçük harf ayrımı yapmadan okumasını istiyorsanız bu sesli harfleri tabii büyük küçük harf ayrımı yapmasın kullanıcının girdiği. O zaman diyorum ki bu C H'yı to upper ya da to lower yapın. Ben to lower yapayım şurayı. To lower. Ama tabii C-type vardı biliyorsunuz. C-type kütüphanesini incelediydim C kursunda. Şuraya geliyorum. C-type'a çağrı yaptım. Bu gönderdiği büyük ya da küçük olsun. Karşılaştırma yaparken hiç ayrım yapmadan hep küçük olarak kıyaslayacağım. O yüzden problem olmayacak. To lower. Camel notasyonuna alışkın ya. O yüzden. Heh. Bu şekilde. Tamam. Şimdi case diyorum. Bu neyse A ise sesli harflerden şöyle, özür dilerim. Hı. Hı. Case eğer E ise, case eğer ne var? I var. Yani I ise case O, case U ise ne yapacağız? Bu bizim vowel counter'ı arttıracağız.
Tamam. Ve bulduktan sonra zaten break deyip çıkarız, değil mi? Tamam. Şu ıı, ops. Şunu şuraya alalım. Hı. Tamam. Bir fonksiyona çağrı yapalım bir. Bu bizim number of vowel bir number of vowels fonksiyonumuz. İkin, ikinciyi de yazacağız. Bir çağrı yapalım. Int res dedim. Number of vowel. Şuraya geliyorum. Printf ile yüzde d şöyle res diyor. Bakın ben burada bu fonksiyona çağrı yapınca ne yapacak? Direkt burada çağrıya girecek. Zaten burada getchar bekliyor. Ben bir yazı gireyim. Ondan sonra bakayım diye. Tamam, şöyle yapıyorum. Ops. Niye kızdı? E tabi return value döndürmek zorunda değil mi? Heh. Evet. Return vowel counter bizim sesli harf sayımız. Bu vowel counter'da tabii ki sıfır yapalım. Samet dedim. iki tane. Samet Akcalar dedim. beş tane. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde çözdük ama kodun daha okunaklı olmasını istiyorsanız ben şu şekilde yapmayı tercih ederdim. Şimdi daha güzel bir görüntü oluşacak bunları böyle çekince. Bakın burada bence daha güzel bir görüntü oluştu. Neden? Baktığınızda bu switch'te şurada case ne var? Başka case'ler, durumlar olsaydı bunlardan farklı bir şekilde e, ne olacaktı? Bakın sanki burada if, else, else if, else if gibi ayrılmış gibi olacaktı. Ama bunların hepsi zaten aynı durum. Yani şu, şu işlemi yap, şu işlem yapılacak bunlar için. Yani hepsi tek bir durum. Bunlardan birisi olursa zaten vowel counter artacak. Daha güzel bir e, koşul gibi durdu burada. Sonuçta bunlardan birisi olunca aynı iş yapılıyor. Tamam. İkinci bakış açısına gelelim. Şimdi ben burada int diyorum. Number of vowel dedim. Const char yıldız str dedim. Tamam mı? Bir yazı aldım. Bu yazıyı ne yapacağım? Bakacağım bir e, lookup table tutup bu yazıdaki karakterler o mu değil mi diye bakacağım. Şimdi burada o zaman şöyle bir lookup table tutalım ve bir tane counter tutalım tekrardan. Int vowel counter dedim.
Ardından ne diyeyim? Bir tane lookup table tutuyorum. Char vowels şu şekilde A var, E var, I var, O var, U var. Tamam. Kullanıcıdan aldım. Aldıktan sonra ne yapmam lazım? Ee, bu null karakter olana kadar bakmam lazım. Veya yazının uzunluğunu alıp e, o şekilde de bakabilirim. Döngüde dolaşmam lazım. Neyse, yazının uzunluğunu falan almayalım. For diyorum. Int i sıfırdan i kaça kadar? Daha doğrusu i null karakter olmadığı sürece devam et dedim. While'la da yapabilirdim. Fark etmez. Şimdi bu null karaktere kadar gidiyorum ve bakıyorum, değil mi? Burada e, buradaki S T R e, yazısındaki karakterlere bakıyorum. Uyuyor mu uymuyor mu buradakilere? Tamam, if diyorum. If bu S T R i buradaki neye uyuyorsa vowels tek tek bakmam lazım o zaman. Değil mi? Şu an ben vowels diyeceğim de vowels'ın neyi bu? Ya da bunları tek tek yazmam lazım. Bunlardan biri ise diye. Hmm. Şöyle bakalım. Bunun içinde bir döngü daha açabiliriz. Her biri için inceleyebilirim. Daha iyi şekilde de yazılabilir. Ben şu an sizinle beraber yazıyorum. Şöyle tek tek de bakabilirim istersem arkadaşlar. Bakın int j sıfır, buradaki j beş dedim. Artı artı j. Kompleksitesi O n kare oldu şu an. Daha iyi çözümler olabilir. Ama neyse, farklı bir bakış açısı görüyoruz. Şimdi if dedim. Bakın. Şimdi ben ne yapıyorum aslında? Yazının mesela Samet girdi ya. Samet girdi. Bu S karakteri A mı, E mi, I mi, O mu, U mu diye bakıyorum. Ya bu if'in içinde de bak ha. If'in içinde de aslında bu koşullardan birisine uyuyorsa okey diyebiliriz. Böyle bir bakış açısı görmenizi istiyorum. E çünkü başka bir yerde bu tarz işlemler de yapmamız gerekebilir. Bakın if dedim. Şuraya if dedim. Eğer Bu str i bizim, daha doğrusu evet, str i buradaki neye eşitse, vowel'sa j'ye eşitse, tamam. Ne yapmam lazım? Buradaki counter'ı bir arttırmam lazım. Sonra return counter. Counter diyorum. Vowel counter. Doğru gibi gözüküyor. Şu kod tabii ki çok daha efektif bir kod. Orası kesinlikle tartışılmaz. Çünkü bunun kompleksitesi O n kare. Bu ise buna göre çok daha iyi bir performansı çalışan bir kod. Algorithm and Data Structure'da e, bu konulara daha çok girerim. Hangileri daha efektif olur falan. Hangi algoritmaları kullanmamız lazım. Öyle de bir e, kurs çekmeyi planlıyorum. Belki siz bunu çok sonra izliyorsanız e, o arada olmuş da olabilir Algorithm Data Structure kursu. Bakmanızda fayda var eğer bu konularda sıkıntınız varsa. Şimdi neyse, burada vowel counter dedim. Bunu bir arttırdık. Return'e dedik. Şimdi buna da bir çağrı yapalım. Şöyle, tabii function overloading yok burada. Tamam. Evet. Şuraya Samet dedim. Tamam. Sonra bu printf'le res iki yüzde d res bir. Şimdi bakalım bir. Burada bazı şeylere ne yaptı? Ha, tabii ha, şuraya res iki demedik. Tamam. Şimdi şurada ilkini bekliyor tabii ki. Tamam, girdim. Samet. Res iki sıfır. O zaman buradaki res iki de bir yanlışlık oldu değil mi? Hmm. Bakalım. Bakalım bir yerde yanlışlık yapmışız. Döngüye mi hiç girmiyor? Ne oluyor? Bir bakalım bir.
Printf ile şuradaki en sonda şu vowel counter'ı yazdırmakta fayda var. Bu büyük ihtimalle adım adım gitmek lazım. Vowel counter. Şunun doğru çalışıyor. Ben bunu o yüzden çıkartıyorum arkadaşlar. Tabi burada bir sıkıntı var. Şimdi bu döngüye hiç girmiyor mu? Büyük ihtimalle şuraya hiç girmedi. Hiç artmadı değil mi? Tamam. Peki şu döngüye giriyor mu? Bakalım, ona bakalım bir. Bakın debug yapıyoruz. Ok dedim. Şuraya giriyor mu? Bakalım. Buraya da girmiyor. Ha, burada bir sıkıntı var. Zaten sıkıntı belli. Sıkıntı belli. Çok özür dilerim. Ben burayı iyi yazmışım. S T R iyi değil mi? En azından böyle nasıl ufak ufak debug yapılır. Böyle bazen farkında olmadan hatalar yapıyorum. <laughs> Aslında iyi oluyor. Ben aşağıdan başladım. Yukarı doğru gittim. Burayı tam yazmadığımın farkına vardım. Bakın. Gördüğünüz gibi şimdi oldu. Çünkü bu şekilde debug yapmak her zaman daha iyi. Tabii kendi debug yöntemlerinizi de geliştirirsiniz. Ben önümüzdeki videolarda breakpoint falan anlatırım burada. Mesela breakpoint koyma falan var burada. Debug moda geçip. Adım adım giriyor mu girmiyor mu? Oraya da görebiliriz. Ama öyle manuel debug yaptım. Hemen e, farkına vardım. Evet, o zaman şurayı düzeltebiliriz artık. Tamam. Şimdi res ikiye baktığımızda Samet Akcalar. Evet, gördüğünüz gibi beş arkadaşlar. Bu ders videosunda söyleyeceklerim bu kadar. Şöyle ikisini de görmek isterseniz bir kez daha. Tabii daha küçük olacak. Şöyle dursun arkadaşlar. Evet, bu ders videosunda bahsedeceklerim bu kadar. Ee, bir sonraki ders videosunda bir sonraki <laughs> ders videosunda görüşmek üzere. Yani buradaki kod böyle çok iyi bir kod olmadı. Daha iyisi yazılabilir bunu. Ama bu şekilde yazdık. Ee, benzer senaryolarda siz de uygulayabilirsiniz. Ee, bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere.